Dikkat ve özgüven iç içe. Yani biri olmazsa biri olmuyor, biri olmazsa da biri olmuyor.
Tabii. Olmaz tabii. Dikkatinde olmazsan, kendinde olmazsan kendini nasıl fark edeceksin?
Gücü nasıl? Olmaz.
Tabii. Şimdi gezenin bu gövdeye gelmesi dikkat.
Hı.
Kendine geliyorsun bak. Kendine gelip nefes alıp verene dayanıp o gücün sende olduğunu fark edip yaşaman, onu da sunman özgüven. Dayanmak yetmiyor. Sunuş var özgüvende.
Sonuç var. Evet.
Tabii. Sunmazsan nasıl özgüvenli olacaksın? Geldim, nefesimi çektim, kendimdeyim. Farkındayım. Ama yaptığımı sunmuyorsam özgüven olmuyor.
Mesela bir örnek verebilir misiniz? Nasıl sunuş? Yani bu hani dedik ya, özgüvenin çıktıları var.
Evet, verileri var.
Sunmak bunlar mı?
Kendinden emin tabii ki. Kendinden emin olmak. Kendine hakimiyet kurmak. Kararlı olmak. Yapabilecek gücü kendinde hissedip yapmak.
Anladım.
Düşüncede kalmamak.
Tamam.
Tabii, yapıp sunacaksın.
Mesela ben
Şimdi ben diyelim ki geldim size burada özgüveni anlatıyorum. Ama bende verileri yoksa inanır mısınız?
İnanmıyorum.
Verilerini görmeniz lazım. Özgüvenden bahsediyorum. Anlatmak kolay. En önemlisi yaşamak ve yaşatmak. En zoru yaşatmak.